Ee, sevgili konuklarımız, saygıdeğer e, bakanımızla birlikte e, Güreş İhtisas Kulübümüzün, yine İstanbul Güreş İhtisas Eğitim Sağlık Sosyal Yardım Vakfı'nın e, bu e, yıllar boyu burada hizmet ettikleri süreci inşallah uzun yıllar hizmet edecekleri kıymetli bir esere dönüştürmenin arifesindeyiz. Tabii böyle bir esere imza atmanın gururunu yaşıyorum. Ee, çok kıymetli bakanımız e, Sayın Saadettin Tantan e, bana bu hususu ilk getirip e, konuştuğumuzda çok heyecan duymuştum. Çünkü Güreş İhtisas Kulübü'nün ismini güreşle ilgilenip ona ilgi duyan hiç kimsenin bilmemesi mümkün değil. Ben de e, bir güreşçi değilim ama güreş severim. Güreşi severim çünkü güreş e, mertlik minderidir. Yenilmenin bile e, erdemini taşır güreşçi. Yenince sevincini bile erdemli yaşar. Dolayısıyla güreşçinin ahlakı, güreşçinin erdemi e, bize e, hani hücrelerimize geçmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bu topraklarda ve atasporumuz olan güreşin e, binlerce yıldır e, kültürümüzün de spor anlayışımızın da temelinde var olan çok ulu bir e, kavram. Güreşe e, her e, vatandaşımızın, her e, insanımızın yüksek ilgi duyduğunu bilirim. E, ki e, bu manada e, özellikle e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ne kadar güreşi sevdiğini ve güreşe olan ilgisini, onunla milli duygularının nasıl depreştiğini e, yaşatan ve anlatan çok özel bir anı üzerinden Ulu Gazi Yağlı Güreşlerinde İstanbul'da üç yıldır yapıyoruz. Bu manada e, buradaki tesisin varlığı e, çok kıymetli olacak. Yine çok değerli olimpiyat şampiyonları, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları yetiştirecek. E, bu e, Güreş İhtisas Kulübü e, bu bulunduğu yerde tabii inşaat yapmanın zorlukları var. Az önce e, Gürkan Bey anlattı. Burada e, aylardır aslında yan binaları da e, tehlikenin e, tehlikeyi bertaraf edici kuyu temel çalışmaları çok özenli Müzeler Müdürlüğü çerçevesinde tarihi yarımadada olması sebebiyle yapılan e, kazı çalışmaları yapıldı. Yani şu anda e, yer altında temeli atacak hale gelmemizin bile inşaat sürecinin önemli bir yüzdesini teşkil ettiğini belirtmek isterim.
E, ihale bedeli iki yüz milyon liraya yakın bir e, sürece sahip ve şu anda fiziki gerçekleşme neredeyse yüzde altmışa kadar gelmiş durumda. Yani bu kadar e, altta görünse de işin çoğunu bitirdik Sayın Bakanım. Bundan sonrası daha kolay. E, Allah'ın izniyle e, bu güzel e, tesisi hem Türk sporuna hem İstanbul'umuzun sporuna, bugününe, yarınına, önümüzde İstanbul'da yapacağımız Akdeniz, e, İstanbul'da yapacağımız Avrupa oyunları e, sürecine yetişmesini, e, aynı zamanda e, olimpiyatlara da şimdiden şampiyon yetiştirmesini diliyorum. E, bu mertliğin minderinde e, nice sporcular yetiştirecek olan değerli derneğimizin, e, spor kulübümüzün, vakfımızın geçmişten bugüne hizmeti geçmiş her e, insanına teşekkür ediyorum. E, ahirete göçmüş olanlara rahmet diliyorum. Ee, yaşayanlara da hizmetlerinden dolayı hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Temelimiz hayırlı ve uğurlu olsun diyerek mikrofonu Sayın Bakanımıza veriyorum.
Bugün tarihi bir gündemle burada buluşmuş vaziyetteyiz. Özellikle bu yurt bizim, bu yurda hep beraber sahip çıkacağız. Başkanımıza sahip çıkacağız. Uzun yıllardır Güreşçi Kulübü Fatih Medresesi'nden buraya geldi ve burada da bir hayli güreş sporuna güreşçi yetiştirdi. Her ne kadar güreşçi yetiştirmek dışında öğretmen, spor adamı e, bunları yetiştirdi, yetiştirmeye devam etti. Bugün kulübümüze el atan Sayın Başkanımızı her zeminde, her yerde hep beraber desteklemeye karar verdik.
Evet, basın mensuplarımız.
Gündeme ilişkin sorularımız olacaktı.
Buyurun.
Efendim, e, bilirkişi raporu hazırlandı. Hem sizin hakkınızda hem de bizim genel yayın yönetmenimiz tutuklu ve beş gazeteci hakkındaki bilirkişi raporu hazırlan, hazırlandı. Sizin hakkınızda da bir hapis sistemi var ve siyasi yasak sistemi var. Buna ilişkin nasıl bir değerlendirmeniz olacak?
Ee, çok aslında Türkiye'mizi ve e, hazır mıyız? Peki. Ülkemizi, e, Türkiye'mizi, milletimizi derinden üzen ve gerçekten e, yargı e, sistemimize e, Büyük bir e, kara leke gibi e, işlenen bir zaman dilimini yaşıyoruz. E, bunu e, Türkiye'miz e, birkaç kez daha yaşamıştır. Yakın zamanda e, bundan e, on küsür sene önce de Türkiye'de buna benzer karar alma e, süreçleri yaşanmıştır. Ama hani tabiri caizse e, bu kadar pervasız, bu kadar e, kötü bir zaman dilimini, karar alma süreçlerini e, ülkemiz e, bu denlisini ilk kez yaşıyor. Bugün itibariyle savcının oluşan iddianamesiyle şu anda beşinci siyaset yasağıyla ilgili bir iddianame ya da mahkeme süreci, yine yirmi beş yılı aşan bir hapis cezasıyla yargılanan bir kişi durumundayım. Mevzu olan bu mahkemelerin ya da iddianamelerin ya da bu süreçlerin hiçbirisi, e, bırakın iddianameyi, ya kaleme bile alınacak işler değil. Bu manada açıkçası meselenin yargıda bu işlerin altına imza atan e, insanlar olmadığını biliyorum. Beni siyasette devre dışı bırakma çabası gösteren kişinin adı da belli. Sayın Cumhurbaşkanı. Bu konuda iki bin on dokuzdan bu yana Cumhurbaşkanı bu hamleleri birkaç kez daha yapmıştır, denemiştir, normalleştirmiştir. Aynen iki bin on dokuzda Yüksek Seçim Kurulu'nu etki altında bırakmak adına, etki altında tutmak adına sen on üç bin oyla İstanbul'da seçimi kazanacağını mı zannediyorsun diyecek kadar ki demokraside bir oyla bile seçim kazanılır. Ve o günden bugüne muhtelif konuşmalarıyla Türkiye demokrasisini zedelemiştir. Türkiye'nin hukuk sistemini, yargı sistemini ne yazık ki kötü etkilemiştir ve iş bugünlere gelmiştir. Hala mücadelesini bu alanda sürdürüyor. Ben de diyorum ki ben buradayım. Ben buradayım. Bakın burada Güreş İhtisas Kulübü'nün temelini atıyoruz. Neredeyse yüz yirmi beş senedir bu ülkenin Türk sporuna hizmet etmiş minderleri burada yine yeni sporcularımız için inşa ediyoruz. Bu minder nedir biliyor musunuz? Bu er meydanıdır. Bu er meydanıdır ve burada mertçe güreşilir.
Kaybetmenin bile mertliği yaşanır bu sporda. Yüzyıllardır böyle, bin yıllardır böyle. Kazanmanın bile erdemli davranışını sergilersiniz bu minderde. Demokrasi de öyle bir şeydir. Seçim kazanılabilir, kaybedilebilir. Mertliğe davet ettim defalarca. Ama tercih başka. Bir de yani heybeden bahseden kendileri, heybedeki turplardan bahseden kendileri, bu süreçlerin tamamının savcılığına soyunan kendileri, bunu kendi diliyle ifade ediyor. Ama sonra da beni ilgilendirmiyor bu yargının işi diyecek kadar da sürece dair talihsiz, kötü açıklamaları yapan da yine kendisi. Mertliğe davet ettiğim kişi ve bugün bu yirmi beş yıla yakın hapis cezasıyla yargılanan, yargılandığım sürece dair aynı zamanda beş kez siyasi yasak getirilmeye çalışılan kişi olarak ben diyorum ki bütün bunların arkasında Sayın Cumhurbaşkanı var. Ben demiyorum, kendi diyor. Gizlilik kararı olan mahkeme e, süreçlerinin her bir dosyasının bildiğini kendi iddia ediyor. Heybedeki turplardan kendisi bahsediyor. Ceza almalı diyor. İnsanları tehdit ediyor. Sanatçıyı, iş insanını, siyasetçiyi kimse konuşmasın istiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Mertlik, istediğimiz şu. Mertlik, mertliğin yerine sandık. Sandığa gidilir, sandıkta oy kullanılır. Millet kimi tercih ediyorsa o, o koltuğu alır, millete o işin sorumluluğu hakkını verir. Yani doğup büyüyüp yetiştiği ve mertliğin simgesi olan semtinin, Kasımpaşa'nın adına yakışır bir biçimde davranmaya davet ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Kasımpaşa mertlik demektir. Kasımpaşa mert mücadele eden kişi demektir. Böyle anılan bir semtte doğup büyümüş bir insanın o sürece yakışır bir biçimde davranmasını, e, davranmaya davet ediyor. Biz hazırız. Mertçe mücadeleye hazırız. Her gün, her hafta başka talihsiz, yani hapse atılan belediye başkanları, hapse atılan genel başkanlar, hapse atılan e, meclis üyeleri, nedir? Tek suçu nedir? Bir kişiye karşı olmak. Nedir tek suçu? Ona karşı seçimi kazanmak. Nedir tek suçu?
yirmi yıl sonra Türkiye'de birinci parti olmak. Partiye bile göz koymuş durumdalar. Partimize bile. Bütün bu süreçleri milletimizin güçlü tutum ve tavrıyla, milletimizin erdemli tavrıyla, milletimizin demokrasi aşkıyla, adalete ve vicdana olan tutkusuyla, ben milletimizin adaletine, vicdanına, demokrasi bilincine hep güvendim, hep inandım, hala inanıyorum. Arkamda duyduğum en büyük gücün de seksen altı milyon insanımızın o duygularıdır. Bu bağlamda inanın, yani o iddianame ve yazılanlar vesaire benim hiç umurumda değil. Vız gelir tırıs gider. Mesele budur. Mesele bir kişidir. Mesele süreçteki mücadelenin esas sahibidir. Mertçe yapılmayan mücadelenin sahibidir. Benim baktığım odak odur. E, bu arada e, bahsi geçen konudaki dört gazeteci dostumuza da geçmiş olsun dileklerimi e, iletiyorum. E, yazık, yazık günah. Bu ülkenin geleceğine yazık. Sakın milletimize ekonomiyle, üretimle, sosyal refahla ilgili cümleler kurmasınlar. Bütün sorunları kendileridir. Böyle tutum ve tavır aldıkları sürece ülkemizin iyi olması, düze çıkması da mümkün değildir. Nokta. Adaletin olmadığı, hukukun işlemediği, mertçe mücadelenin ve demokrasinin olmadığı yerde sermaye de gelmez, üretim de olmaz, hiçbir şey olmaz. Kendisini aldatmasın. Milletimize ve milletimizin geleceğine yazık ediyorsunuz. Yazık ediyorsunuz. Nokta.
Peki başkanım, seçim dediniz, sandık dediniz.
Teşekkür ederim.
C H P'nin de Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için başlattığı ön seçim sürecinde aday adaylığı başvuruları başladı. Geçtiğimiz günlerde de İl Belediye Başkanı size aday adayı olmanız için o süreçte çağrı yapmıştı. Siz aday adaylığı başvurusu yapacak mısınız? Nasıl bir ajandanız var o konuda?
Partimizin Türkiye demokrasi tarihine geçecek büyük bir demokrasi devrimini yaptığı bir dönemdeyiz. Yani az önce söylediğim hukuksuz müdahalelerin ardı sıra yapıldığı ortamda Cumhuriyet Halk Partisi ise en güçlü demokrasi tabanına işi taşıyarak karar verme bilincini ortaya koymuştur. Diyor ki Cumhurbaşkanı adayımızı şimdiden belirliyoruz. Partimize, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ve diğer belediyelerimize yapılan saldırılara karşı üyelerimizin ve yeni üye olacak dostlarımızın, gençlerimizin, hanımefendilerin Özellikle gençlerimizin ki yirmi sekiz Şubat'a kadar devam edecek üye olma etkinliği davet ediyorum. Bütün gençleri söz sahibi olmaya davet ediyorum. Sandığın meşruluğunun en büyük sahibi olmaya davet ediyorum gençleri. Onların üye olacağı bir ortamda o üyelerin oylarıyla büyük bir katılımla Cumhurbaşkanı adayımızı partimiz seçecek diyor. Bu demokrasi devrimidir. Türkiye'de ilk, dünyada örneği çok az. Ve bu kararlılığı gösteren Sayın Genel Başkanımıza ve bütün parti yönetimimize de huzurunuzda yürekten teşekkür ediyorum. Bu büyük bir başlangıçtır. Az önce yapılan o bireysel müdahale vesaire diye anlattığım o mert olmayan, namertlik olan tutum ve tavırların tamamının yok edileceği, sona erdirileceği sürecin güçlü bir başlangıç zeminidir. Bu bağlamda e, tabii ki partimizin tariflediği süreç başlamıştır. Bu hafta e, Cumhurbaşkanı adayı, adayı olmak isteyen insanların başvuru yapması gereken bir hafta. Usulü ve yönergesi gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuzdaki milletvekillerimizin desteği süreci belirleyecektir. Benim durumum ortadadır ama milletimizin takdiri ve elbette ki parti üyelerimizin onayı, elbette ki o sürece gitmesi gerekirken Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda olan kıymetli milletvekillerimizin sürece dair tespitleri yol haritamızı çizecektir. Etkin bir şekilde bu haftanın her anını, her gününü takip edeceğim. İstişare içerisinde olacağım. Başta genel başkanımızla, diğer e, T B M M grubunda karar verici ve sürece katılma konusunda yetkisi olan milletvekillerimizin e, tamamıyla bir e, etkin e, süreç işleterek e, günün sonunda Cuma'ya kadar bir karar oluşturacağız. Elbette ki e, sürece dair bütün dostlarımızın, e, var olan bütün güçlerimizin e, katkı sunması ve destek olması gereken bir zaman dilimindeyiz. Omuz omuza olmamız gereken bir zaman dilimindeyiz. O omuz omuz olma sürecini, e, güç alma, birbirinden güç alma sürecini de hep birlikte yaşatacağımız e, dönemin ilk haftasını inşallah sağlıklı bir biçimde geçireceğiz. E, bu hafta içerisinde kararımızı sizlerin huzurunda yine paylaşırız. E, bugünden söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim.
Efendim, partimize göz koyuyorlar e, dediniz az önce. Bu kapsamda da geçtiğimiz hafta Lütfü Savaş C H P kurultayın iptali için bir başvuru yaptı. Aynı zamanda da medyada şaibeli, e, tırnak içinde şaibeli kurultay e, iddiaları dolanıyor. Siz de divan başkanıydınız kurultayda. Neler söylemek istersiniz?
Basiretsiz, etik olmayan, zemini tamamen çürük, E, hiçbir sözü, hiçbir tavrı, hiçbir kişiliği muhatap almadım, almam. Bu manada pırlanta gibi tertemiz, yarışmacı bir kurultay geçmiştir. Kavgalar çıkacak, gürültüler çıkacak, asla olmaz vesaire dedikleri ortam tamamen centilmence. Hatta ilk turda Sayın Özgür Özel'in birinci olarak çıkması ama oy yeter sayısı oluşmamasına rağmen ikinci tura gidilen bir seçimde bu kadar yarışmacı Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde yok. Yani zerre, yani toz değecek bir an yaşanmamış tertemiz bir kurultayın bir buçuk sene sonrasında ortaya çıkıp bir takım uydurma işlerle, laflarla kendine iş arayanlar boşta kalmış insanlardır. Bu manada süreci en üst seviyede tabii ki hukuki zeminde partimizin yetkilileri takip edecektir. Ama vicdani muhasebede benim zihnimdeki kısmı da bununla sabittir. Allah akıl versin bu iş ve o davranışlarda bulunanlara.
Efendim geçen hafta TÜSİAD'dan önemli bir çıkış geldi. Yargı ve ekonomi konusunda özellikle. Siz de iş dünyasına verdiğiniz mesajları arttırmıştınız son dönemlerde. Nasıl yorumlarsınız sonrasında olan gelişmeleri?
Memleketini dert edinen herkes konuşacak. Konuşmak bu ülkede ne zamandır suç oldu? Ağzından çıkan her kelimeyle insanlar FETÖ terör örgütü sürecinde teker teker hapse atılırken sonrasında da ya biz buna nasıl aldandık, böyle bir aldanma sürecine nasıl dahil olduk, bir şey yokmuş ki bunların hepsi haklıymış denmedi mi? Dendi. Şimdi konuşana yargı sopası. Adı iş dünyası, yarın başka sivil toplum kuruluşları ya da başka kurum kuruluşlar ya da bireyler, sanatçılar, çocuklar, gençler. Böyle bir şey olabilir mi? Tweet at, yarın sabah gelsin evine kapına dayansın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Akıl tutulması hangi çağdayız? Kimi korkutuyorsunuz? TÜSİAD konuşmuştur, konuşacak. Başkaları da konuşacak. Yani diğer iş dünyası kuruluşları Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu yargı süreçleri, bu saldırı, bu taciz kendine yapılırsa mutlu mu olacak mesela? Mutlu olacak mı? Aa ne güzel, doğru yapıyorlar mı diyecek. Diğer kurum kuruluşlara sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu'na yapılan, İstanbul'a yapılan bu yargı tacizi süreci o kurum kuruluşların içinde olan insanlara, kişilere sesleniyorum buradan. Ben yüzlerine bakarak sesleniyorum. Size yapılsa, ailenize yapılsa, kuruluşunuza yapılsa mutlu mu olacaksınız? Olmayacaksanız siz de ses çıkartmalısınız. Bugün ona yapılan yarın size yapılacaktır. Bu yargı düzeni süreci, bu bozuk düzen olduğu sürece herkes tehdit altındadır. O bakımdan TÜSİAD konuşmuş, konuşacak. E, yargılanacaklar veya işte suç duyurusunda bulundular veya şu iddianame yazılacak falan. Vallahi ben olsam TÜSİAD'ın içinde kaç tane üye var? Hepsi tek tek olur. Ben olsam içlerinde konuşurum. Hepsi tek tek. Ha diğeri konuşmuyor veya öbürü konuşmuyor. Siyaseten yakın. O da başını öne eğip gezecek toplumun içerisinde. Hatta gezemeyecek. Kendini aldatmış olacak. Konuşmayalım. Doğruları konuşmayalım. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yalan. Böyle bir atasözü yok. Böyle bir atasözü bu canım topraklara yakışmaz. Bu güzelim topraklara ne Rize'ye yakışır, ne Sivas'a yakışır, ne Diyarbakır'a, ne Van'a, ne Edirne'ye, ne Muğla'ya. Ne demek ya dokuz köyden kovacaklar doğru söyleyeni? Doğru söyleyen Ekrem İmamoğlu'nun şu durduğu yerden bir milim kimse esnetemez. Hiçbir vatandaşımız da esnemez. Ben öyle biliyorum. Ben onun için vatandaşıma aşığım. Memleketime, milletime aşığım. Onun için TÜSİAD bildiği doğruları söylemiş. Söyleyecek. Hakkıdır, hukukudur. Veya başka bir kurum söylemeli. Ne yapalım yani? Yok canım, enflasyon yok. Her şey güllük gülistanlık. Emekliler mutlu. Dar gelirliler mutlu. İşsizlik diye bir şey de yok. Yurt dışına isteyen gidip vizesini alıyor gidiyor. Böyle mi diyelim yani? Yalan mı konuşalım? Bu ülkede eğer öyle bir söz varsa onu çöpe attık. Yalan söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Doğru söyleyeni değil. Yalan söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Kovulmak istemeyen doğruyu söylesin bu ülkede. Bu ülke doğru söyleyeni sever. Cesur olanı, mert olanı sever. Bu millet seksen altı milyon insanımız cesur olanı, mert olanı sever. Doğruluğa ve dürüstlüğe davet ediyorum herkesi. Söz söylemede de cesur olmaya davet ediyorum herkesi. Teşekkür ederiz.